Bugün gökler kararmış, neden yağmur yağmıyor? Yağmura ne demeli? Benim de çilem dolsun, yalvarırım Allah'ım, benim de çilem dolsun. Artık güneşler doğsun, gelikte bahar olsun. Yalvarırım Allah'ım, benim de çilem dolsun. Arkadaşlar şimdi şu an size en güzel türkümü söylemek istiyorum. Benim sırtımdan iç vuruluşum, vurulmuş gibiyim ben, canım yanıyor, yanıyor yanıyor, ey can bağrım kanıyor, vurulmuş gibiyim ey canım yanıyor. Kurşundan beterdi o son sözlerin, vurulmuş gibiyim kaş, içim yanıyor.
Şimdi
Evet sevgili seyirciler.
Dur lan.
Şimdi Cihan Baba'yı çağırıyoruz. Cihan Bey hangi şarkı?
Ya sıçma.
Cihan Bey şimdi hangi şarkı?
Şimdi size ben bugün gökler bir şey söylemek istiyorum.
Evet, buyurun.
Arz ederim.
Evet, Cihan Baba'yı alkışlıyoruz.
Onu söyledi ya.
Beni bu hale getirdiğiniz tüm sevgililerime size arz ederim. Hangisi? Dur oğlum bekle. Ya bir seher vakti ya bir akşamüstü, gel kapı çal da kim olursan ol. Yıllardır boş kalan şu garip gönlüme bir hüzün ver de kim olursan ol. Yazdığım mektuplar sende kalsın dostum, sen beni sırtımdan vurdun ben de.